Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden kırmızı beyaz. Evet arkadaşlar, bu akşam Türkiye'miz TRT 1'den 21.45'te naklen yayınlanacak olan maçta Norveç'te karşılaşacak arkadaşlar. Öncelikle Türkiye'mize canı gönülden başarılar diliyoruz. Biliyorsunuz teknik direktör Şenol Güneş gitti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Yine bize güzel dakikalar, güzel zamanlar, güzel sevinçler yaşattı. Yepyeni bir teknik direktör Stefan Kuntz'la bakalım yolumuza devam edeceğiz. İnşallah bembeyaz bir sayfa açarız. Galibiyet serisi olacak bir başlangıç yaparız diyelim. Başarılar diyoruz kendisine. Türkiye'mizde başarılar diyoruz. Tabii ki milli takımımızda da bir maç yapmazsak olmaz. Kadromuzu bu şekilde ayarladık. Bugün klasmanda mücadele edeceğiz arkadaşlar. 66. klasmandayız. Maça dedik rakip gelsin, hem de konuşmaya devam edeceğiz. 4160 takım gücünde takım geldi. Hemen form durumumuza bir bakalım. Form durumumuz fena değil ya. Rakip takıma da bir bakalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Tamam. Formamıza da bir bakalım. Ben kırmızı formayı seviyorum çünkü. Rakibi sarı yapalım. Bir dakika. Biz de kırmızı yapacağız. Kırmızı yapalım. Rakip sarı. Tamam. Onayladık. Maçımıza gidelim. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç olur. Dediğim gibi arkadaşlar, Stefan Kuntz yeni bir menajer, yeni bir teknik direktör. İnşallah Türkiye için hayırlısı olur. İnşallah bundan sonraki maçlarda galip geliriz. Zaten Norveç'te de çok önemli eksikler var arkadaşlar. En büyük eksik de zaten biliyorsunuz Erling Haaland. Charlotte da eksik diye biliyordum. Maçımıza başlamış olduk. Haydi bakalım Hakan Çalhanoğlu Enes Ünal'a doğru. Defans girdi araya. Milli takımımıza başarılar. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. Ozan Tufan. Ozan Tufan vurdu. Plase'yi vurdu. Uzak köşeye doğru. Bir an şeye attığı gol geldi aklıma. Norveç'e mi atmıştı ya? Yine böyle bir Norveç miydi, Hollanda mıydı? Norveç olması lazımdı. Ozan Tufan'ın böyle bir tane böyle aynı bu şekilde bir tane plasesi vardı. Ona benzettim biraz. Haydi bakalım milli takım Stefan Kuntz'la bakalım neler yapacağız. Bu akşam ilk maçımız Stefan Kuntz'la. Hoca ne yaptık? Ne var burada ya? Haydi bakalım milli takımımız. Alexander Arnold kullanacak. Serbest vuruşu. Van Dijk'la paslaştı. Araya girebilir miyiz? Giremedik. Şimdi kime geldi? Benzola. Yusuf Yazıcı aldı. Yusuf Enes'e doğru. Top gelmedi ki Enes'e ya. O kadar o mesafeden nasıl kötü pas atabiliyorsun ya? Martial. Oha be, adamların ilk şutu gol oldu be.
Harbiden adamların ilk şutu gol oldu. Vay arkadaş, 1-0 geriye düştük. Ozan Tufan, Yusuf, Yusuf Yazıcı, Enes, Burak Yılmaz. Plasesini vurdu, kalecinin üstüne gitti be. Rui Patricio, Toni Kroos, Kevin De Bruyne, Alexander Arnold. Şimdi araya girebilecek miyiz? Güzel. Burak Yılmaz, Enes Ünal, Yusuf geldin mi? Yusuf. Tekrar çıkartamadık ayağımızdan. Çıkartamadık. Kevin De Bruyne, Martial, Willian. Martial kaçtı. Çağlar yetiş koçum ona. Martial. Vay arkadaş ya. Adamlar iki kere geldi. İkisi de gol oldu ya. Tabii süperstar seviyesinde olunca affetmiyor adamlar. Enes Ünal, Yusuf Yazıcı. Haydi çocuklar. Haydi bizim çocuklar. Pes etmek yok. Hop bizde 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 tamam. Umut Meraş. Merih Demiral. Demir adam Merih. Abi bu paslar niye yerini bulmuyor? Abicim ne yapıyorsunuz? Nasıl pas onlar ya? Çok kötü paslar ya. Bu niye böyle bu şekilde? Momentum mu yiyoruz lan yoksa? Tamam bizde Hakan. Hakan Burak. Çıkartamadık ki ayağımızda. Willian. Martial. Martial'e dikkat edelim. Hat-trick yaptırmayalım Martial'e. Girdik araya tamam. Çağlar. Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf solda güzel bir boşluk. Hakan Çalhanoğlu'na doğru. Hakan Ozan Tufan'ın önüne doğru ama abi bu paslar ne oluyor ya? Hayırdır ya? Biz de tamam, biz de Hakan. Okay. Enes. Yusuf. Güzel geliyoruz. Yusuf tekrar Enes'e. Burak Yılmaz'a doğru. Burak Yılmaz! Hayır dokunamadı be. Hayır dokunamadı ya. Top yavaşlamasına rağmen dokunamadı ya. Vay arkadaş ya. İlk kere bir gol atsaydık iyi olacaktı ya. Bir comeback olur mu acaba ya? Çok güzel olur biliyor musun comeback olsa. İlk kere ama bir gol bulmamız lazım. Tabii yemeden. Dön kaleciye. Uğurcan Çakır. Çalhanoğlu, Ozan Tufan. Hadi ilk yarı bitmeden. Bir ver kaç. Top yine istediğimiz yere gitmedi derken artık son saniyeler ve maç bitiyor.
%76 isabetli pas. İsabetli pasımız bayağı bir düşük. Adamlarınki direkt 90. Çok iyi. 90 abi süperstar. Normal. 90 olması normal. Ama bizimki biraz düşük kalmış. Ozan Tufan'la bir şutumuz var. Bir de Burak Yılmaz'la. Ozan Tufan 2 isabetsiz tabii ki. 2 şutumuz var. Şimdi Ronaldo soldan geliyor. Araya girdik. Merih al koçum topu. Okay Yokuşlu. Okay. Yusuf Yazıcı. Okay. Burak Yılmaz bir verkaç yapalım da Burak nereye gittin verkaçtan ya? Hakan. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Zor pozisyondu ya. Tamam, kabul ediyorum. Zor pozisyondu. Ama dakikalar ilerliyor. Artık bir gol bulmamız lazım. Artık bir gol bulmamız lazım. Bizi ümitlendirecek bir gol olması lazım. Ozan Tufan. Enes. Yusuf. Yusuf Yazıcı plasesini vurdu. Defansa çarptı. Atağımız devam edecek mi? Zeki yetiş koçum ona. Bravo. Yusuf Yazıcı. Tam sevdiği pozisyon. Ya bizim adama çarptı. Burak girdi araya. Burak Yılmaz vurdu. Direkten <laughs> gole bak ya. Karambole bak ya. Burak Yılmaz direkten döndü. Adam topu çelmek için kaydı. Ona çarptı. Dur. Pozisyonu bir daha izleyelim. <laughs> Çok ilginç bir gol olmuş ya. 2-1. Tamam, bizi umutlandırıyor. Dakika 62. Daha çok erken. Futbol için çok erken. Merih Demiral'a doğru. Çağlar. Yusuf da kaldı ya. Bu paslar bugün ne böyle ya? Çöp ya. Harbiden çöp ya bugün paslar. Araya girebilecek miyiz? Giremedik. Ozan sen gir oğlum. Hadi dakikalar ilerliyor. Tamam çıktı tamam. Top bizde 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 bizde. Paslaşarak kullanalım. Top ayağımızda kalsın. Uğurcan Zeki'ye doğru. Haydi oğlum. Haydi Zeki. Bastır oğlum. Koş oğlum. Ulan hemen de var ya. Gaza geliyorsunuz ya. Merih Demiral. Ortada güzel bir boşluk. Ozan Tufan. Hakan. Hakan bir çalım. Hakan Sever oradan. Ulan Patricio çok iyi yer tuttu be. Çok iyi yer tuttu. Ters ayakta yakalayamadık Patricio'yu. İyi vurdu ama ya. Girdik Okay harikasın. Ozan. Ozan Enes. Enes'e gelmedi ki. Enes diyoruz. Ozan şimdi Enes'e doğru. Enes Burak Yılmaz çekti sağına. Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! 2-2 yaptı. Dakika 79 ümitlendiriyor takımını. Burak Yılmaz. Dakika 80.
2-2. Haydi çocuklar. Biz bitti demeden bitmez bu maç. Haydi çocuklar. Haydi topu kapmamız lazım. Kapın topu. Hayır, hayır. Çok zaman geçecek. 84. 84. Okay. Hata yapmamamız lazım. Artık belki de son ataklar olabilir. Son ataklar olabilir. Zeki. Hayır, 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 hayır. Hayır. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz! Hat-trick geliyor. 3-2. Comeback geliyor. Biz bitti demeden bitmez. Burak Yılmaz. 3-2 öne geçiyoruz. Dakika 88. İşte bu be. Çok iyi be. Çok iyi comeback. Burak Yılmaz uzak köşeye doğru plasesini vurdu. Comeback geliyor. Hat-trick geliyor. Biz bitti demeden bitmez geliyor. İşte bu be. Burak Yılmaz hat-trick'le 3-2 yaptı. Haydi çocuklar, bu skoru korumamız lazım. Galip gelmemiz lazım. Alexander Arnold geri döndü. Aynen böyle oyna Alexander. Harikasın. Patricio. Bir gol daha olur mu be? Derken 3-2 kazanıyoruz. Gerçekten muhteşem bir maç oldu. İkinci yarı isabetli pas oranımız bayağı bir düzelmiş. 81, 9 şut çekmişiz. 5'i kaleye vurmuş. İkinci yarı döktürmüşüz ya. Rakip takım zaten iki kere geldi. İkisi de gol oldu. %85 ama isabetli pas var. 90'dan 85'e düşmüş. Güzel istatistikler rakip takımın ikinci yarı neredeyse oynatmamışız yani. İlk yarıda oynadığı şey skor arkadaşlar. Ve ileriye diyelim. Bir de şuradan şeyimizi gösterelim. Tamam, 6 puanımız oldu. Şuradan hangi seviyede oynadığımızı gösterelim. Süper yıldız seviyesinde oynamışız. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Gerçekten muhteşem bir maç oldu. Gerçekten güzel bir beğeniyi hak ettiğini düşünüyorum. Milli takımımıza canı gönülden başarılar diyorum. Ben çok keyif aldım arkadaşlar maçtan. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. 2-0'dan muhteşem geri döndük ve comeback yaptık. Güzel maçtı, güzel gollerdi. Burak hat-trick yaptı. 3 tane gol birden attı diyelim. Videomuzu da burada noktalandırırım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.